Merhaba arkadaşlar, kanalıma mutfağıma hoş geldiniz. Nasılsınız? Umarım iyisinizdir. Bugün sizlere ekşi maya tadında çok güzel, gördüğünüz gibi harika ekmekler yapacağım. Bu tarifi mutlaka denemenizi tavsiye ediyorum. Evinizde yapabileceğiniz en güzel ekmek tarifidir. Görünüşü de lezzeti de gerçekten harika. Puf puf sünger gibi bir ekmek yapacağız. Ekmeğimizin yapımına geçelim şimdi arkadaşlar. Bunlar malzemelerimiz. Çok az malzemeyle çok güzel ekmek yapacağız. Tuzumuz var, suyumuz var, unumuz var, mayamız var. Bu kadar malzememiz. Açıklama kısmına da ayrıntılı yazacağım arkadaşlar. 1 kilo unumuz var. Ortasını bu şekilde açalım. Ben mutfak şefiyle yoğurmayı tercih ettim. Siz elinize de yoğurabilirsiniz. Birazcık su ilave edip karıştırdım. Sonrasında biraz daha su ilave ettim. Suyumuzu yavaş yavaş ilave ediyoruz arkadaşlar. Kontrollü bir şekilde. Toplamda 3 su bardağı bir de 1 çay bardağı su ilave ettim arkadaşlar. Evet, yanılmıyorsunuz. Hamurumuzu unla suyla yoğurduktan sonra tuzumuzu ilave ediyoruz. Bu işte bir yanlışlık var demeyin. Bu şekilde oluyor bu hamur. Tarifi fırıncıdan aldım arkadaşlar. Fırıncı bir abimizden aldım. Birebir tarif. Bir yemek kaşığı tuz katıp ilave ettik. Karıştırdık, yoğurduk biraz. Sonrasında mayamızı ilave ettik. Tekrar yoğurmaya başladık. Bu şekilde en az 5-6 dakika yoğurun arkadaşlar. Hamuru ne kadar çok yoğurur o kadar güzel olur. Toplamda ben mesela şimdi 7 dakika falan yoğurdum.
6-7 dakika yoğurmuşumdur. Bu şekilde katlayarak yoğurun arkadaşlar. Katlayarak yoğurursanız bu şekilde açıp açıp katlayın, açıp açıp katlayın. Arada kabarcıklar oluşacak. Bu kabarcıklar ekmeğimizin daha fazla kabarmasına yol açıyor. Bunu unutmayın. Bu çok önemli. Bu şekilde bir 6-7 dakika yoğurun. Ben çünkü robotta da bir 4-5 dakika yoğurdum arkadaşlar. 6-7 dakikada bu şekilde yoğurdum. Hamuru çok yoğurmak gerçekten çok önemli. Kabarması yönünden ve aralarının kabarcıklarının olması yönünden. Bu arada arkadaşlar kanalıma abone olmayı, beğeni yapmayı, videoların başından sonuna kadar izlemeyi unutmayalım. Görüşlerinizi yazarsanız sevinirim. Kanalımın büyümesi açısından bunlar çok önemli. Şimdiden çok teşekkür ederim. Evet, hamurum oluştu. Şimdi mayalamaya bırakıyorum. Hafif un sepelediğim bir saklama kabını içine aldım. Üzerine bu şekilde buzdolabı poşeti kapattım. Onun üzerine de küçük bir tepsi koydum ve mayalamaya bıraktım. En az 1 saat. Havanın ısısına göre değişiyor arkadaşlar. Yarım saat 45 dakikada da mayalanabilir. Kontrollü bir şekilde bakın arada. Yumuşacık bir hamur oldu. Şimdi tezgahımızı alalım. Hamuru bastırmadan tekrar bu şekilde katlamaya devam edelim. Görüyorsunuz hamur zaten artık sönmüyor. Ama yine de bastırmayalım. Sadece katlamalar yapalım ki aradaki kabarcıklar oluşsun. Bu çok önemli. Bu şekilde de 3-4 dakika çevire çevire bu şekilde yaptım arkadaşlar. Güzel bir ekmek sonucu almak istiyorsanız bunu yapmanız gerek. Sonra ortadan kestim. 2 tane ekmek yapacağız. İkiye ayırdım. Arasında kabarcıkları görüyorsunuz. Sonrasında yine katlayarak bu şekilde yuvarlak yapıyorum ekmeğime. Un sepelediğim yağlı kağıdın üzerine koyuyorum. Diğer parçamı da aynı şekilde katlayarak yuvarlıyorum arkadaşlar.
Fırıncı abimizden rica ettim. İllaki ekmeğin tarifini ver dedim. Sağ olsun kırmadı, verdi ve çok güzel oldu gerçekten. Bu şekilde üzerlerine buzdolabı poşeti koydum. Hamurumuzun üzeri kurumasın. Bir 45 dakika kadar bekletelim. Hamurumuz mayalansın ve mayalandı. Görüyorsunuz ne kadar güzel kabardığını ve şiştiğini. Üzerlerden poşetlerini alalım arkadaşlar. Elimizde 3-4 damla kadar yağ alalım. Elimizde ovalayarak hafiften hamurumuzun üzerine bu şekilde dokunduralım. Maksat üzerine un sepeleyeceğiz. Unumuzun yapışması arkadaşlar. Bir elek yardımıyla bu şekilde hafif bir şekilde üzerlerine un sepeliyorum. Sonrasında yan tarafından böyle bir çizik atıyorum. Siz başka çizgiler de atabilirsiniz, değişik desenler. Ben bu şekilde tercih ettim. Görüyorsunuz ne kadar güzel göründüğünü. Çok güzel kabardı hamurlarım. Şimdi fırına gönderelim arkadaşlar. 180 derecede altı üstü nar gibi, bildiğiniz nar gibi kızarana kadar bekletiyoruz arkadaşlar. Toplamda 45 dakikada falan pişmesi lazım. 40-45 dakika. Bu şekli aldıktan sonra fırından çıkaralım arkadaşlar. Görüyorsunuz çok güzel kızardı. Altı da üstü de harika oldu gerçekten. Sizlere şöyle balkonumdan ekmeklerimi göstermek istedim. Açık havada gerçekten harika görünüyorlar. Çok güzel oldu ekmeklerim gerçekten. Biz akşam yemeğini de tükettik. Çok da doyurucu bir ekmek. Mutlaka deneyin derim. Çok da sağlıklı. Kendi yaptığımız gibi yok gerçekten. Şöyle altını da göstereyim size ne kadar güzel kızardığını.
Şöyle etrafını da göstereyim. Gerçekten çok güzel oldu. Şimdi ekmeğimizi ortadan bir keselim ve ne kadar güzel kabardığını görelim arkadaşlar. Bir doku testi yapalım. Görüyorsunuz, sünger gibi bir ekmek oldu. Bastırıyoruz ve geri nasıl açılıyor görüyorsunuz. Kabarcıkları görüyorsunuz arasındaki. Fırından almışçasına oldu. Ekşi mayalı ekmek gibi. Lezzeti de benziyor arkadaşlar. Mutlaka deneyin. Öbürkünün altını üstünde göstereyim şöyle. Şimdi gelin dilimleyelim. Hala ılık ekmeğim. Siz soğuduktan sonra kesin. Ben sabredemedim. Görüyorsunuz yumuşaklığını. Soğuduktan sonra keserseniz daha kolay kesilir arkadaşlar. Çok sıcakken kesinlikle kesmeyin. Hamurlaşır ekmeğiniz. Ilık kesebilirsiniz ve çok soğuk kesebilirsiniz. Görüyorsunuz ne kadar güzel. Deneyen herkese afiyet olsun. Hayırlı günler. Allah'a emanet olun arkadaşlar.